Arkadaşlar şu düdüklü çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi fiyatı da 3000'miş. Çok da derin, onu Allah nasip ederse bir gün param olursa alacağım.
Aynen.
Şunlar bakırlar. Burası Alkanlar arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer. Yıllara dayanan bir mağaza burası. Her şey çok güzel. Şöyle. Bana bak, onlardan da ihtiyacım vardı. Maalesef her şey çok pahalı. Şöyle. Alüminyum demlikler. Çok seviyorum, çok. Aa bak şu tencere de güzelmiş aslında. Aa şu. Şöyle.
Bir şeyden zevk alamıyor artık.
Bak kulaklı da olabilir ama kulaklı olmaz.
Kendimize hakim olursa içimizdeki yangını, bu sıkıntı yani dışarıyla değil de kendi iç şeyini bulmamız gerekiyor.
Tavaya bak. Çok güzel kızartılır şunda.
Ne olursa olsun dışarıda.
Çok güzel kızartmalar olur. Ben de deli gibi alışveriş yapayım şöyle.
Ona işte üzecek bir şey yok.
Beni şey yapmayın.
Şöyle tencereler geldi.
Böyle hüzünleniyorum bazen.
Şimdi arkadaşlar ben şu bakırlarımızı da el sanatlarını da göstereyim de olurlar.
Koşuşuyorduk elmalar ne şuradan.
Evet, Çorum bakırcılıkla da ünlü bu arada.
Hani eveli şeye bağları neyi vardı herkesin böyle satmak için elmalarına
Oh mis gibi. Dostlar. Şöyle.
şeyleri neydi onlar?
Evet.
Cevizler, mevizler.
Çorum merkezden sevgi ve saygılarımı sunarken şu
Evlerdeki meyveler, asmalar dediğiniz gibi yani o
Allah, Muhammed.
şeyin evlerin dediğiniz gibi sokaklar, Evlerin bahçeleri.
Muhammed. Evet dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Takip etmeyi unutmayın.
Dükkan burada çarşıda bile.
Allah'a emanet olun.